Arkadaşlar bu nedir ya? Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yine Keban Barajı'ndayım. E, alabalık avına geldim. Yalnız geldim. Saat şu an sabah yedi. Daha önceki avlarımda genelde somonlar sekiz buçuktan sonra ilk vuruşu yapmaya başladı. O yüzden bugün geç geldim. Normalde güneş doğar doğmaz merada oluyordum. Baktım vuruşlar sekizden sonra, sekiz buçuktan sonra hatta dokuz ile on bir arası biraz daha yoğun olduğu için e, biraz geç geldim bugün. Şimdi takımları hazırlıyorum. İşte yerimi ayarladım. E, kamış kazıklarını da taktım. Şimdi hamuru takacağım. İki farklı hamur kullanacağım. İki ayrı oltaya. Şimdi vuruş olursa o şekilde devam edeceğim. Olmazsa da hamurları bir de karıştırıp deneyeceğim. Yani iki farklı hamur oldu mu yetiyor. Öyle hepsini getirmeye gerek yok. İlla ki birine vuruyor yani. Birine şunu takacağım. Berkley'in Powerbait peynir kokulu. Tabi öncesinde bir somon yumurtası. Yemli bedenim sıfır yirmi sekiz milim florokarbon kaplama. Ya biraz da ince takım da kurabilirsiniz ama şimdi somon dişli, bir de güçlü haliyle biraz sağlam bir takım kullanmakta fayda var. Ya bilmiyorum, şu şeklinde çok bir önemi var mı? Bana göre yok. Normal güzelce oturttuktan sonra tabii çok böyle düzensiz de takmamak lazım. Biraz hafiften bir şekillendirmekte fayda var. Arkadaşlar hamur ne renkse somon yumurtasını e, farklı bir renk kullanıyorum. Yani ikisini aynı renk kullanmıyorum. Biraz daha avcılığı arttırmak için şöyle hamurumu taktım. Şimdi mera kayalık olduğu için yarı gezer kurşun taktım. Armut kurşun kullanmadım. Şöyle bir kurşun aparatım var. E, makineden gelen misinam sıfır on üç milim. Shimano Kairiki sekiz X. Örgü misine, yani ipek misine de deniliyor. Ucuna bağlamış olduğum liderim sıfır otuz beş milim saf florokarbon. Şöyle bir takım. Kamış makine detayını videonun açıklama kısmına eklerim. Oradan bakmak isteyen bakabilir. Şimdi bismillah deyip oltamızı atalım.
Arkadaşlar diğer oltayı hazırlayacağım. Yine onunla da aynı şekilde. Arkadaşlar takımlar böyle portatif. Bunlar hazır böyle. Ayarlıyorum. Merada hiç uğraşmıyorum. Direkt bunu klipse takıyorum. Hatta yedek bir takım da kurup mesela balık çektim. Hemen yedek takımı takıp daha sonra takımı balığın ağzından çıkartıyorum. Buna da yeşil hamur takacağım. Tabi öncesinden gezer kurşunumuzu takalım. Buna da yeşil hamur takacağım için turuncu somon yumurtası kullanacağım. Ya da farklı bir renk de olabilir. Yani aynı renk olmasın. Ona da yine Berkley Powerbait yeşil sade. Her ikisinde de vuruş olmazsa bir de karıştırıp deneyeceğim. Belki o zaman vuruş olur. Tabii hiç vuruş da olmayabilir. Nasip diyelim. İnşallah vuruş olur. Balık alırız. Bunu da bir oturtalım. Arkadaşlar bu hamurumuzu da bu şekilde oturttuk. Bunu da atalım bakalım. Bugün nasibimize balık var mı yok mu?
Arkadaşlar bu nedir ya? Öyle bir vurdu ki anlatamam. Arkadaşlar o ilk attığım yerde baktım vuruş yok. Oltanın noktasını değiştirdim. Yani abartmıyorum. on dakika sonra, bilemediniz yirmi dakika sonra vuruş oldu. Bölgede kayalık. Bir önce kaldırmak istiyorum. Dibe basarsa yüzde doksan patlatır. Evet, yüzeye doğru kaydı. Tamam. Diğer oltalara gitme, diğer oltalara gitme. Gel buraya, gel buraya. Of. İşte bu be. Harika bir şeysin sen ya. Arkadaşlar turuncu hamurla aldım. Peynirli turuncu hamur. Evet. Balım biraz yoruldu. Güzel bir somon. Arkadaşlar işte vuruş olmazsa nokta değiştirmek lazım. Gel buraya, gel gel.
Delirdi delirdi. Kıyıya gelince deliriyor arkadaşlar. İşte yalnız olunca da kepçelemek biraz sorun oluyor. Ah. Arkadaşlar elhamdülillah kepçeleyebildim. Güzel bir anaç somon. Uf. Arkadaşlar muhtemelen iki buçuk üç kilosu var. Hemen hızlı bir şekilde oltamızı aynı yere atıyorum. Devam rastgele. Arkadaşlar yeni takım kuruyorum. Yani direkt onu söktüm, bunu taktım. Şöyle şu hızlı sök tak fırdöndüdür. Yemli bedenimi şöyle takıyorum. Ondan sonra anti tengelimi şöyle geçirdik mi sistem bu. Yarı gezer. Şöyle de yüz on santim yemli beden. Şöyle minik bir kancamız var. Şimdi hamurumuzu takalım. Aynısını yapayım. Buna iki tane somon yumurtası taktım. Bir de turuncu hamur. Arkadaşlar hamurumuzu taktık. Şöyle. Hamurum bu. Tekrar göstereyim. Arkadaşlar saat şu an dokuz kırk beş, yani dokuz buçukta balığın vurduğunu varsayarsak ee, nokta değiştirdim. İlk attığım noktada hiç vuruş olmadı. Hafif sağa doğru attım. Yani balık vurmayınca nokta ya da yem ya da açıyorum yemliği bırakıp aç çek. Sürekli denemek lazım. Balık vurmadı, hemen balık yok demek doğru olmaz. Biraz uğraşmak lazım. Arkadaşlar balığımız bu şekilde. Hemen teraziye koydum. Çünkü balığın içini temizleyip buza yatıracağım. Bozuluyor çünkü. üç kilo civarı diye tahmin ettim. üç kilo üç yüz on beş gram. Yani üç kilo üç yüz gram diyebiliriz. Şöyle. Arkadaşlar balığımız güzel bir anaç somon. Yani trofe bir boy. İnşallah gün içinde daha güzel balıklar almak nasip olur. Şöyle. Devam. Rastgele.
Çok büyük değil. Yani porsiyon üstü. Devam. Rastgele. Arkadaşlar saat on buçuk. Balığımı çektim bir tane. Şimdi bu arada kahvaltı yapayım diyorum. Kahvaltıda kullanmak için biraz kaya kekiği toplayacağım. Hem sebzeye hem de zeytine. Daha önce burada da daha önce şurada kekik toplamıştım. Yine balık avındaydık. Eve götürmelik. Şimdi de kahvaltıda kullanmak için biraz toplayacağım. Ha, şu komple kekik. Kaya kekiği. Bundan biraz şifa niyetine kahvaltımıza kullanalım. Kekik severim arkadaşlar. Bayağı toplayacağım ben. Hem zeytin hem de sebzeye bol bol kullanacağım böyle. Biraz da şu yukarıdan toplayalım. Evet, şu kadar topladım. Hepsini kahvaltıya kullanacağım. Zeytin ve sebzeye. Kahvaltıdan sonra da inşallah güzel balıklar almak nasip olur tekrardan.
Arkadaşlar o porsiyon üstü balığı çektikten sonra güzel bir anaç taktım diğer oltaya. Elhamdülillah kepçelemek nasip oldu. Hemen hızlı bir şekilde oltamı atayım. Balığı göstereceğim. Devam rastgele. Arkadaşlar balığı şununla aldım. Turuncu peynirli yeşil somon yumurtasıyla. Şimdi oltamızı tekrar düzenledim. Tekrar atalım. Arkadaşlar bir vuruş aldım. Evet. Arkadaşlar aldık elhamdülillah. Hızlı bir şekilde yukarı kaldırmam lazım. Bölge bayağı sıkıntılı. Full kayalık. Bir iki takım böyle patlattım. Yani direkt Lider'in gerisinden kayaya sürtüyor. Evet, güzel bir somon bu da. O değil, daha kepçeyi boşaltamadık ya. Daha somon kepçede. Diğerine dolanmasa bari diyecektim ki diğerinin altından gitti. Gel buraya gel. Tamam. Aa, şimdi kepçeyi boşa çıkarmam lazım. Hop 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 hop. Taşın dibine gidiyor direkt. Aha aha. Ulan az da patlatıyorduk ayı. Vallahi. Taşın dibine gitti direkt. Ulan. Şansa bak ya. Tamam. Kepçeyi boşalttık.
Ay. Arkadaşlar elhamdülillah. Bu da güzel bir anaç. Ah, şunları temizlerim diye kaldırmadım. Temizleyemedim. Hızlı bir şekilde şeye koymam lazım. Soğuk hava çantasına koymam lazım. Devam rastgele. Arkadaşlar bu çektiğim ikinci anaç. Bu da tam bir trofe. Şimdi tartıp temizleyip çantaya koyacağım. İkincisiydi. Peşine üçüncüyü de taktım. Onu da tartacağım. Evet, bu da üç kilo yüz gram. Şöyle üç kilo doksanda durdu. üç kilo yüz gram diyebiliriz. Arkadaşlar ikinciden sonra pek bir hareketlilik olmadı. Zaten şunda şu anda gün batımına yakın. Ee, muhtemelen birazdan toparlayıp gideceğim. Arkadaşlar bu da üçüncü balık. Bunu da hızlı bir şekilde temizleyip çantaya koyacağım. Bu da muhtemelen iki kilo civarı. Tartalım bir. Evet, tam iki kilo dört yüz gram. iki kilo üç yüz seksen beş. iki kilo dört yüz gram diyebiliriz. Devam rastgele. Arkadaşlar ikinciden sonra hiçbir hareketlilik olmadı. Zaten birazdan da güneş batacak. Ee, şimdi yavaştan oltalarımı toparlayıp meradan ayrılacağım. Bugünkü avımı sonlandırmış olacağım. Ee, toplam üç güzel balığım var. Bir tane de porsiyon üstü. Bir iki tane de kaçırdık. Maalesef bölge biraz sıkıntılı. Yani hızlı bir şekilde balığı askıya almazsak direkt taşın dibine yatıyor ve sürtüyor. Yani kurtuluş yok. Elhamdülillah nasibimizi aldık. Verimli bir av gerçekleştirdik. Umarım sizin için de keyifli ve faydalı bir video olmuştur. E, videolardan için kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.